Alacağız onları. Koruklu demişsin değil mi?
Evet.
Koruklu kattım. Sen incir. Buyurun efendim.
Teşekkür ederiz.
Tamam mı? Salebi, sütü, şekeri hepsi içerisinde. En son sakızını vereceğim. Damla sakızını, hakiki. Salep. Çok güzel. Değirmende öğütüyoruz bunu. Un haline geliyor. Böyle tozlar yani.
Diğer yumrular seneye çıkacak olan Tabii. çiçeğin.
Bunun şeyleri, sapları acı olur. Böyle şey yapmak lazım. Ee, ketçapın. Koruğu taneliyorum böyle. Taneledikten sonra rondoluyorum. Rondoladıktan sonra süzüyorum. Ondan sonra da dondurmayı veriyorum bunu. Güzel oluyor.
Evet.
Ekşisi biraz e, yumuşak. Yemesi sevdiler, yiyor, yiyorlar yani. Çok güzel.
Bu yılın her döneminde oluyor mu?
Doğal mı? Hayır, yalnız, yalnız bu, bu mevsimde işte e, bu bir ay kadar sürüyor. Ondan sonra zaten koruk eriyor. Üzüm eriyor. Eridikten sonra olmaz. Tatlanıyor. <laughs> Ekşisi var biraz, ondan öyle güzel oluyor bu. Öyle güzel oluyor. Topluyor köylü. Ondan sonra da onu böyle temizliyoruz, ufalıyoruz böyle güzel. Hemen suyunu alıyorum. Ondan sonra doğrudan doğru dondurma veriyorum ona. Çeviriyorum.
Ekşi oluyordur.
Hafif, e, hafif ekşili oluyor. Hafif ekşili oluyor. Fazla değil. Yani limon sert oluyor. Bu sert değil. Biraz daha yumuşak ama bir güzel bir şeysi var, aroması var.
Serinletici oluyordur yazın da, değil mi?
Tabii, tabii.
Koruk nasıl aklınıza geldi? Yani pek korukla tatlı böyle biraz zıt bir şey gibi.
Vatandaş biraz e, böyle ekşili şeyler istiyor. Ekşili olsun istiyor. Ondan koruk da biraz ekşi olduğundan onu ondan yaptım yani ona. Bir de eriği yaparken de yani tatlı erik değil. O deli erik var. E, sirke gibi ekşi. O güzel. O güzel oluyor. Ekşili biraz e, sütle beraber karıştığı zaman güzel bir ekşi oluyor. Süt, doğal şeker, e, doğal salep. Kaidesi bu. Bir de tabii sakızı unutmayacaksın. Damla sakız. Kaynadıktan sonra damla sakızını vereceksin. Damla sakızsız olmaz.
Her her dondurmaya koyuyor musunuz damla sakızını?
Katıyorum. Veriyorum.
Sakız onun daha bir güzel bir lezzet veriyor. Lezzetli oluyor, güzel oluyor. Ama e, bütün meyvelerin en güzelini kullanmaya çalışacaksın. Güzel olması için. Güzel meyvelerden yapacaksın. Yani parası önemli değil yani. Güzel olsun, temiz olsun e, ve yararlı olsun yani. Yararlansın yani o da. Meyve güzel bir şey. İnsanları serin tutar. Güzel, e, besleyici ondan sonra. Evet. Maşallah. Sütümü kaynattım. Kaynattım, soğuttum. Makineyi çevirmeye atıyorum, döküyorum şimdi. Daha önce hazırladığımız koruğu da döküyorum. Koruğu, tanelenmiş koruk, suyunu al, suyu al, aldık bunun. Tamamdır bu. Şimdi basıyorum, çalışıyor. Yıka. Tamam, sakızı katalım. Sakızı, koruk atıyorum. Koruk da kattık. Portakal kattık efendim. Efendim çok güzel şeyli incirli cevizli dondurma var. Ondan da katıverdim.
Gençler biliyor, biz bilmiyoruz.
Aynı enflasyon.
Ne ya?
Filtre yap bize diyorlar. Filtre
Hani diyorlar ya filtresizim.
Buyurun.
Allah işte hadi.
Vallahi filtre yok diyorlar ya, ben de diyorum ki filtre yapın bize.
Çok güzelmiş Ayhan amca.
Çok güzel abla, çok güzel ya.
Evet, ellerinize sağlık.
Bu fazla ekşi de değil öyle.
Evet evet çok güzel. Ben yedim, bir daha yiyorum.
Şey, limon, limon daha sert geliyor.
Evet.
Çok güzel.
Ye bakayım abla.
Çok teşekkür ederim.
Buyurun.
Sağ olun.
Abla buyurun. Buyurun.
Artık yenmiyor da ben çocukken vardı.
Dondurma nasıl?
Dondurma özellikle karadutlusunu çok severim ama bu gelişimde de koruklusunu e, denedim. O da güzel. Değişik bir tat.
Nasıl aroması? Ekşimsi.
Aroması zaten şimdi e, çocukluktan itibaren koruğu biz kullanırız. Küçükken terlemesini yapardık. Tuz ekip çalkalardık ter ter terleme diye. E, dondurması da güzel.
Dondurması güzel.
Değişik bir.
Daha önce yemiş miydiniz hiç?
Hayır, ilk deniyor.
İlk defa.
İlk deniyorum. Gelen arkadaşlara da tavsiye ederim. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Seviyorsun. Ye bakalım bir kere.
Nasıl? Çok güzel. Ayhan amca süper. Yani koruk suyu, koruk ekşili harika.
Afiyet olsun. Evet.
Ellerinize sağlık. Çok teşekkürler.
Afiyet olsun.
Çarpıya
Yeniler bunu kadar efektif değildi.
Al gel oradan. Al gel oradan üç tane külah. Hadi tazesinden vereyim.
Şey kokuyor, süt kokuyor.
Buyurun. Buyurun.